Sonsöz TV'ye ve Gizlenenin Peşinde programıma hoş geldiniz. Bizi düzenli izleyen dostlarımız anımsayacaklardır. Mimar Faruk Soydemir Bey'in ofisinde konuşurken kendisinden bir söz almıştım. Çok özel bir yapı var Tosya'da. Marcos'un konağı. Hem bu konağı anlatmak istiyoruz size hem de Marcos kim? Hakikaten çok özel biri. Cumhuriyet tarihi açısından önemli biri. Evet, bu merakımızı Faruk Hocam giderecek. Birlikte dinleyelim. Evet hocam, yine burada çok özel Ankara konaklarını konuşmuştuk. O videomuz da çok izlendi. O sırada bir söz vermiştiniz. Sizin üzerinde çalıştığınız, hatta bir yarışmayla da ödüllendirildiğiniz bir yapı var Tosya'da. Marcos'un yapısı. Bunu bir anlatır mısınız? Bir Marcos kimdi hakikaten? Nasıl bir yaşam sürdü? Bir de bu evi ne durumda? Siz ne durumda tanıklık ettiniz? Şimdi ne durumda? Ben başka bir de soru sormayayım.
Tabii ki şimdi Tosya'da geleneksel evler üzerine çalışma yaptık.
Kitabınız var.
Üzerinde de kitabımız var. Mimar arkadaşımız Vedat Ağca ile birlikte çalışmalarımızı yaptık. Tosya'daki geleneksel evler, ülkemizdeki geleneksel evlerin güzel örneklerini içeriyor. Bu Tosyalı devrimci Marcos'un evi de Tosya'nın merkezinde bir yapı.
Onun lakabı da böyle Devrimci Marcos deniyor değil mi?
Bu evet.
Öyle biliniyor.
Tosya'da da öyle biliniyor. Tosyalı devrimci Marcos. Marcos kimdir peki? Önce evi anlatayım ben. Ev geleneksel bir yapı, çok güzel bir yapı. Gerek cephesiyle, gerek içerisindeki sofadaki şeyiyle, dolaplarıyla çok özel bir yapı. Ve bu yapıda Tosya'nın en güzel yapılarından bir tanesi. Yapı şu anda tahmini 400 yıllık. Yani 400 yıllık bir yapı ve ayakta, sapasağlam ayakta duruyor.
Öyle mi? Yani Tosya'nın o meşhur depremlerine, yangınlarına direnmiş.
Hepsine karşı direnmiş ve yapı şu anda kullanılabilir durumda. Sadece restorasyon için bekliyor yapı. Yapının sahibi Tosyalı devrimci Marcos dersek şöyle geliyor. Marcos 14 yaşındayken bizim bildiğimiz büyük mübadeleden etkileniyor. Yani nasıl etkileniyor? Marcos'un babası Tosya'da öğretmen, annesi ev hanımı. 1922 yılında mübadele oluyor. Bildiğimiz büyük mübadele oluyor.
Yunanistan'la yaşanan
Yunanistan'da yaşayanlar Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de yaşayan Rumlar da Yunanistan'a gönderiliyor.
gidiyorlar.
Marcos'un ailesi de böyle bir sebepten dolayı Yunanistan'a göç ettiriliyor. Marcos o zaman 14 yaşında. Orada eğitiminin bir kısmına Yunanistan'da devam ediyor ve Yunanistan'da gittiği zaman Yunanistan'da askeri junta var. Dönem askeri junta dönemi. Halkın bir kısmı askeri juntaya karşı savaşıyor demokrasiyi kazanmak için. Marcos da
Ayrıca da hatırlatalım, 1920'ler dediğimizde 1921'de de biz Büyük Sakarya Savaşı'yla sonra da 30 Ağustos'la onları gönderdik bu coğrafyadan ve tabii bu mağlubiyet, Yunanistan açısından bu mağlubiyet Yunanistan'ın bütün siyasi hayatını da çok derinden etkiledi.
Evet. Marcos da gençliğinde işte 19, 20, 18, 19, 20 yaşlarında bu şeye karşı, juntaya karşı savaşın içerisine giriyor.
Cuntaya.
Dağlarda savaşıyor. Onunla yani çetelere karışıyor. Onlarla birlikte oluyor. O mücadelenin içerisine giriyor. Ve mücadelenin içerisinde anlatılanlara göre çok başarılı oluyor ve sürekli yükseliyor. Kendi içerisindeki o komuta içerisinde sürekli yükseliyor ve sonunda askeri junta devriliyor. Marcos o askeri juntanın devrildiği dönemlerde çok üst düzeylere gelmiştir artık ve ismi de Tosyalı Devrimci Marcos adı böyle anılmaktadır. Sonra bir kısa bir süre sonra bu defa askeri juntadan kurtulan Yunanistan Hitler'in işgaline uğruyor.
Doğru.
Çünkü İkinci Dünya Savaşı başlıyor. Yunanistan işgale uğruyor. Almanlar geliyorlar. Tabii Marcos bu. Kanında var <laughs> galiba, öyle anlatılıyor. Yine boş durmuyor. Bu sefer Almanlara karşı, Nazi Almanya'sına karşı savaşıyor. Yine dağlara çıkıyor. Yine o çetelerin içerisinde yine çok başarılı çalışmalar yapıyor. Ve bu arada Marcos hep yükseliyor. İşte komuta oluyor, oradan oluyor, buradan böyle o askeri şeyi bilmiyorum artık.
Hiyerarşi de yükseliyor.
Hiyerarşiyi bilmiyorum. Sürekli yükseliyor ve sonunda Hitler'i de def ediyorlar Yunanistan'dan.
Güzel.
Marcos yine ön planda ve sonunda komutan oluyor. O çetelerin, düzensiz ordunun komutanı oluyor. Düzensiz ordu benim işte okuduğum kadar düzenli ordu haline getiriliyor ve orada da yine oranın komutanı Marcos oluyor. Yani Tosyalı devrimci Marcos sonunda Yunanistan Başbakanı oluyor.
Başbakan.
Başbakan oluyor. Bu böyle bir hikaye. Çok bilinen bir hikaye değil bu aslında Türkiye'de. Sonrası tabii başka sürece.
Yani Tosyalıların övünebileceği bir şey bu.
O kasabadan bir başbakan çıkıyor.
Başbakan çıkıyor ve onun doğduğu ev, 14 yaşına kadar yaşadığı ev şu anda Tosya'da
Değil mi? Bekliyor.
restorasyon yapılmayı bekliyor.
Bekliyor.
Böyle bir hikayesi var. Marcos'un sonra da hikayesi var ama buraya kadarını da bence yeterli gibi görüyoruz.
Yeterli. Bu bina restorasyon bekliyor ama aslında siz bunun restorasyon projelerini hazırladınız.
Evet, restorasyon projeleri hazırladık.
Yani şu anda kamusal bir şey olsa, bir organizasyon olsa, hatta bu konuda yanılmıyorsam bir vali girişimi var.
Evet, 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 evet,
Sizin öncülük ettiğiniz bir girişim var ama sanıyorum mal sahibiyle anlaşılamıyor, anlaşmıyorlar ve yapılamıyor.
evet, evet. Evet, şu anda belediyenin mülkiyetinde yapı.
Öyle mi?
Evet, belediye mülkiyetinde, Tosya Belediyesi'nin mülkiyetinde. Benim bildiğim kadar bir dönem 4-5 sene önce restorasyon için bir çalışma da başlattılar. Malzemeler de aldılar. Ben de o zaman ilişkide oldum, konuştuk, ettik. Yardımcı olabileceğim noktaya da gelmiştik. Ama mali imkansızlıklardan dolayı galiba yapamadılar. Bildiğim kadar yapı şu anda restorasyonu bekliyor. Çok güzel bir yapı. Amacım, yani benim de ümidim bu yapının bir an önce restore edilmesi, topluma kazandırılması, hatta Tosyalı Marcos ismiyle halkın kullanımına açılması.
Şahane bir müze yapısına dönüşebilir. Hatta bir sürü şey düşünülebilir. Muhtemelen düşünülmüştür. Bu bir Avrupa Birliği projesine bile dönüşebilir hocam. İşte Türkler, Yunanlar arasında oluşan bir yumuşama iklimi, hatta dönemi de denk gelir. Öyle bir çabayla Yunan hükümetinin de katkıları ortaya konulabilir. Onlar da herhalde geçmiş başbakanlarının konutlarına da sahip çıkarlar diye düşünüyorum. Sonuçta bu Tosya'nın kültürel hayatına bir zenginlik katacak bir yapıdır diye düşünüyorum. Başka ne tür özellikleri var hocam? Şeyi görüyorum, bu aynalıklar falan filan var.
Yapının aynalıklar var, dolapları çok güzel, lambalıklar var içerisinde yine, sergen var şeyinde, sofada. Güzel bir sofası var. Örneğin cephesi de çok farklı yapının.
Evet.
Cephesinde bir simetrilik de yok. Estetik olarak da çok güzel. Saçakları çok geniş yapının. Saçakları o yörede çok böyle ender görülen yapı saçağı. Şuradan belki daha da rahat görebilirsiniz şurada geniş saçakları. Bu özellikle bu yapıda çok da fazla yapı yok aslında. Çok özellikli bir yapı, çok da hoş bir yapı, estetik bir yapı. Umudumuz bir an önce bu yapının restore edilmesi.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam.
Rica ederim, ben teşekkür ediyorum.
Evet, aslında Gizlenenin Peşinde programımızın formatına çok uygun bir yayın olduğunu düşünüyorum. Şimdi öğreniyoruz ki eski Yunan başbakanlarından biri Tosyalı devrimci Markos'muş. Çok teşekkürler hocam. Sağ olasınız.
Rica ederim, ben teşekkür ediyorum.
Evet, bir başka Gizlenenin Peşinde programında yeniden bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.